S R C Akademi M D kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben mevzuat hocanız Müzeyyen. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi beş güncel çıkmış soruları çözeceğim. Mevzuat ve ilk yardım olarak. Videomuzu beğenmeyi, daha fazlası için abone olmayı ve destek olmak için paylaşmayı unutmadıysanız videomuza geçelim. Şimdi ilk slaytımızda başlıyorum. Evet. Poliçede, şuradan kalem alacağım. Evet. Poliçede bahsi geçen risk gerçekleştiğinde ödenecek tazminat miktarı sabit bir miktar, sabit bir miktar olarak belirlenmişse bu tazminat aşağıdakilerden hangisidir? Burada sabit bir miktar diyorsa maktu tazminatı direkt seçmemiz gerekiyor. Sabit eşittir maktu tazminattır arkadaşlar. Hasar tazminatı, nispi tazminat, sabit tazminat. Hani e, sabit sabit hayır. Sabit bir miktar diyorsa maktu tazminattır. Doğru cevabımız demeliyiz. E, ikinci soruma geçiyorum. dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'na göre eşyanın taşımacıya teslim edildiği yer. Şimdi S R C üç ve dörtlere bu şekilde gelir. S R C bir ve ikilere de der ki dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'na göre yolcunun taşıta alındığı yere ne denir? Ya da yolcunun taşıta bindiği yere ne denir? Varış noktası, kalkış noktası, taşıma güzergahı, taşıma hattı. Şimdi eşyayı taşımacıya teslim edildiği yer. Taşımacı kim? Ben. Eşya bana teslim ediliyorsa orası benim neyimdir? Kalkış noktamdır. Yolcuyu taşıta aldığım yer neresidir? Orası benim kalkış noktamdır. Yolcuyu teslim edeceğim yer, yolcuyu götüreceğim yer, ineceği yer varış noktasıdır. Eşyayı teslim edileceğim yer e, varış noktasıdır demem gerekiyor. Diğer sorumuza geçiyorum. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Onlar çizmiyor, biz çizelim demiştim. A. Taşımalar diğer taşımacılar tarafından engellenemez. Taşımacılar taşıma hizmetinden herkesin her daim faydalanmasını sağlamak zorundadır. Taşımacılar taşıma hizmetlerini kabul edebilir bir sebep olmaksızın zorunlu haller dışında yapmaktan kaçınamazlar. D. Taşıt kartını araçlarında bulundurmak zorunda değildirler. Şimdi, e, okey, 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 hepsi bunların evet. Ama taşıt kartını araçlarında bulundurmak zorunda değildirler demiş. Bizim aracımızda bulundurmak zorunda olduğumuz belge taşıt kartıdır. Nasıl bizim kimlik kartımız olmadan dışarı çıkamıyorsak, aracımızın taşıt kartı olmadan da aracımızı e, çalıştırmamalıyız, bir yere gitmemeliyiz.
E, taşıt kartı aracınızda değilse idari para cezasıyla cezalandırılırız arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki taşımalardan hangisi Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamında değildir? Şimdi değildirin altını çizin. Karayolu Taşıma Yönetmeliğinin kapsamında olabilmesi için ticari olması gerekiyor. Değildir diyorsa ticari olmayan arayacağım ben. Ya direkt ticari olmayan kelimesini arayacağım ya da e, anlam olarak. Özel otomobiller ve bunlara römorkla yapılan ticari. Ticari taşıma diyorsa Karayolu Taşıma Yönetmeliğinin kapsamındadır. Kamuya açık karayolunda motorlu taşıtlarla yapılan eşya taşımaları. Kimse babasının hayrına eşya taşıması artık yapmıyor arkadaşlar. Bir ticari amaç için, para kazanmak için eşya taşımaları yapıyoruz. A şıkkı, B şıkkı ticaridir, yönetmeliğin kapsamındadır. C şıkkı, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait taşıtlarla yapılan taşımalar. Bir dursun kenarda. D şıkkı, resmi taşıtlarla ve onları römorkla yapılan ticari taşımalar. Buradaki ticari kelimesini görmesem tamam derdim ama ticari kelimesi var. O yüzden D şıkkı da olmaz ama Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait taşıtlarla yapılan taşımalar doğru cevabımdır. C şıkkıdır demeliyim arkadaşlar. O ticari bir amacı yoktur. Kendi bünyesinde yapılan taşımadır. Diğer soruma geçiyorum. Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre K üç yetki belgesi sahipleri en fazla kaç adet kiralık araç çalıştırabilirler? Şimdi K üç yetki belgesi nedir? K yetki belgesi S R C üç ve dörtler içindir. Yurt içi yük ve eşya taşımacılığı yapacakların K yetki belgesi alması gerekir. K bir ticaridir. K iki hususidir. Diğer videolarımdan aklınızda varsa demiştim ki biz hep kendimizi ikinci plana atarız Türkler olarak. O yüzden hususi işlerimiz hep ikinci plandadır. Önce çocuklarımız gelir. Biz hususi olarak kendi işlerimizi hep ikinci plana atarızdan hususi taşımacılık K ikidir. K üç ise bakın üç şey sayıyorum. Ev, büro, ev, büro, eşya taşımacılığıdır. bir, iki, üç şey saydım. K üç de oradan aklınıza gelsin. Ya da taşınma eşyasıdır da diyebilir. Ev, büro, taşınma eşyası K üçtür. Peki Bunlar kaç adet kiralık araç çalıştırabilir? Ya da diğer bir soruda der ki sözleşmeli araç çalıştırabilir. Sözleşme, sözleşmeli taşıt çalıştırılabilirler. Arkadaşlar C bir, C bir neydi? Uluslararası e, hususi taşımacılık. K, K'lar, K yetki belgeleri ve P yetki belgeleri kiralık araç çalıştıramazlar. Buradaki doğru cevabım C şıkkı olmalı. Kiralık araç çalıştıramazlar demem gerekiyor. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. Zonguldak Limanı, Ambarlı Limanı, İskenderun Limanı. Bu limanların bölgeleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada önemli olan sırasıyla gitmem lazım. İlk bu, sonra Ambarlı, sonra İskenderun. Zonguldak nerededir arkadaşlar? Karadeniz. Bakıyorum A şıkkında Marmara gitti ilk olanlar. Ege gitti. B ile D kaldı. Ambarlı Limanı bilmiyorum belki bir dursun. Şu an aklıma gelmedi hani sınavda. İskenderun'a bakayım, bildiklerimden eleyim ki bilmediğimi ortaya çıkartayım. İskenderun nerededir arkadaşlar? Akdeniz'dedir. O zaman son şık da Akdeniz olacak. Heh. Ama ikisinde de Akdeniz olarak vermiş. He. O zaman ne yapmam gerekiyor? Ambarlı Limanı Marmara'dadır arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkıdır. Karadeniz, Marmara, Akdeniz olmalı doğru cevabımız. Diğer soruma geçiyorum. Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre kaçakçılık suçunun konusunu oluşturan eşyanın devletin siyasi, iktisadi veya askeri güvenliğini bozacak nitelikte olması halinde fiil daha ağır cezayı gerektiren bir suç oluşturmadığı takdirde verilecek hapis cezası kaç yıldan az olamaz? Şimdi arkadaşlar burada siyasi, iktisadi, askeri kelimesi varsa on yıldan az olamaz dememiz gerekiyor. Devletin askeri, siyasi, iktisadi, özellikle askeri kelimesini görüyorsanız on yıl cevabınız olmalı. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Taşıyanın taşıma akdinden doğan sorumluluğu ne zaman başlar? A. Zilyetliğine geçmesiyle başlar. B. İstifleme ile başlar. C. Yükleme ile başlar. Bu eşya taşıyanlar için, üç ve dörtler için e, yükleme ile başlar. S R C bir ve ikiler için de yolcuyu aracını aldığında başlar. D. Bildirim alması ile başlar. Şimdi ben taşımacıyım. Ne zaman benim sorumluluğum başlar? Yükleme ile başlar. Ya da S R C bir ve iki yeterlilik belgesini aldıysam yolcuyu aracımı aldığımda. Sonuçta o da bir yüklemedir. E, yolcuyu aracıma yüklüyorum. O da bir yükleme şeklidir. Yükleme ile benim sorumluluğum başlar dememiz gerekiyor. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Karayolu Taşıma Yönetmeliği ve Karayolları Trafik Yönetmeliği kapsamında ticari amaçlı yük taşımacılığı yapan azami ağırlığı üç buçuk tonu geçmiş. O zaman ne bu? Kamyon. Şimdi üç buçuk tonun altı kamyonet, üç buçuk ile on iki tonun arası kamyon, on iki tonun üzeri çekici demem gerekiyor. üç buçuk tonu geçen araçların şoförlerinin sürekli dört buçuk saatlik araç kullanma süresi sonunda. Ben anahtar kelimelerime geldim. Sonunda. Eğer istirahate çekilmiyor ise, arkadaşlar sonunda eğer istirahate çekilmiyor kelimesi varsa bu demek oluyor ki taşımacı, şoför bir oturmuş e, direksiyonun başına dört buçuk saat hiç kalkmamış. dört buçuk saatlik araç kullanma süresinin sonunda ve hiç istirahate çekilmiyor ise kırk beş dakika mola almak zorundadır. Ama şu kelimeleri çıkartsaydı, sonunda eğer istirahate çekilmiyor ise kelimelerini çıkarttık. Anahtar yeri. Deseydi ki üç buçuk tonu geçen araçların şoförlerinin sürekli dört buçuk saatlik araç kullanma süresi içerisinde en az kaç dakika mola alması mecburidir? Ben kırk beş dakika mecburi molamı üçe bölebiliyordum bu dört buçuk saatlik araç kullanma süremin içinde. O yüzden dört buçuk ama üçe bölebiliyorum, en az on beş demem lazımdı o zaman. Yani bir saat bir araç kullanırım, on beş dakika mola veririm. Sonra tekrar dört buçuk saati on beş on beş bölebilirim kırk beşi de. O yüzden sonunda eğer istirahate çekilmiyor ise kelimesi varsa, yani bir oturmuş direksiyonun başına hiç kalkmamış demek istiyorsa kırk beş dakika alması mecburiyedir. Ama bu kelimeler çıkartılırsa, deseydi ki işte dediğim gibi dört buçuk saatlik araç kullanma süresi içerisinde on beş dakika mola alması mecburidir demem gerekiyordu arkadaşlar. onuncu sorumuza gelelim. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre taşıtlarında her dokuz koltuk için bir boyun korsesi bulundurma kuralına uymayan yetki belgesi sahiplerine aşağıdakilerden hangi yaptırım uygulanır? A. İdari para cezası verilir. B. Taşıt trafikten men edilir. C. Yetki belgesi bir yıl süreyle askıya alınır. D. üç uyarma verilir. Arkadaşlar üçün katı nedir? üçün karesi dokuzdur. Burada dokuzu görürseniz dokuz neyin karesidir? üçün karesidir. üç uyarma cezası verilir dememiz lazım, e, gerekiyor. dokuz koltuk için bir boyun korsesi bulundurmayan yetki belgesi sahiplerine üç uyarma cezası verilir. üçün karesi dokuz, üçün katı dokuz diye e, kodlamanızı yapabilirsiniz.
on birinci sorumuz. M iki yetki belgeleri eki. Taşıt belgelerine asgari kapasitesinin dışında kaydedilecek araçlar için yaş şartı ne olmalıdır? Şimdi M iki nedir? M neydi? Bir bakalım. Benim önceden bir kargom vardı demiştim ya, M N G. Neydi bu M N G kargom? yüz kiloya kadar olan koli paketimi taşırdı. yüz kilo da dahil. Yani şöyle bir kutu verir. İçine doksan beş de yazar, yüz de yazar. beş kilodan fazla yüz kiloya kadar olanı kim taşır? M N G kargom taşır. Onun M harfi benim kargomun yetki belgesidir. M birim küçüğüm. M birim küçüğüm. Bir küçük ya. İl içindeyim. Şehir içindeyim. Birden ikiye büyüdüm. M ikiyim. Şehirler arasındayım. Yani yurt içindeyim. ikiden de üçe büyüdüm. M üçte uluslar arası demem gerekiyor arkadaşlar. M iki ne o zaman? Şehirler arası yurt içi. Ee, araç e, yaşı nedir? Yaş şartımız yoktur arkadaşlar bunun için. Ee, şu bilgiyi de vereyim. İl içinde iki günde teslim etmek zorundayım. Şehirler arasında üç günde, uluslar arasında on beş günde kargomu teslim etmek zorundayım. Ayrıca yedi coğrafi bölgemiz var Türkiye'de. yedi coğrafi bölgede bir bölgede en az üç ilde e, acente açmak zorunda, kargo şirketi açmak zorunda. Toplam yirmi bir, en az yirmi bir e, kargo şirketi açmak zorunda M yetki belgesi sahipleri. Şimdi diğer soruma geçiyorum. dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'na göre eşyayı taahhüt ettiği yere kadar götürme yükümlülüğüne uygun davranmayan taşımacılar için aşağıdaki yaptırımlardan hangisi uygulanır? Şimdi taşımacının görevi nedir? Eşyayı teslim aldıysan gönderene teslim etmek zorundasın. Gönderenden alıyorsun, gönderilene teslim etmek zorundasın, pardon. Teslim edilmesi gereken yere götürme yükümlülüğümüz var. Bunu yapmıyorsak yaptırımımız ne olur? İdari para cezası verilir, yetki belgesi iptal olur, yetki belgesi, ha, aynı şıkkı tekrar yazmışız. Yetki belgesi bir yıl askıya alınır. Burada idari para cezası verilir arkadaşlar. Yani yetki belgesi iptal olur, çok ağır. Bir yıl askıya uyarmalar biriktiğinde alır. Ama idari para cezası verilir dememiz gerekiyor.
on üçüncü sorumuz. Herhangi bir sebebe bağlı olarak kemik dokusu bütünlüğünün bozulmasına ne denir? A. Burkulma, B. Çıkık, C. Kırık, D. Yaralanma. Kemikten bahsediyor. Kemik dokusu bütünlüğünün bozulmasından bahsediyor burada arkadaşlar. Kemik dokusu bozulduysa ne olur? O doku kırılmış olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on dördüncü sorumuz. Yetişkin bir insanın kalp atım sayısı kaçtır? A. altmış yüz, B. kırk elli, C. yüz yüz yirmi, D. altmış seksen. Yetişkin, yetişkin bir insanın kalp atım altmış ile yüz arası olması gerekiyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. on beşinci sorumuz. Karayolları motorlu araçlar zorunlu mali sorumluluk sigortası hangi kanuna tabi olarak düzenlenmiştir? A. Ticaret Kanunu, B. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu, C. Borçlar Kanunu, D. iki bin on sekiz sayılı Sigorta Kanunu. Şimdi karayolları, motorlu araçlar, nedir motorlu araçlar? Trafiktedir. E, karayolları, karayolları. Sorudan kopya çekin arkadaşlar. Sorudan kopya çektiğimizde ne çıkıyor ortaya? B şıkkı Karayolları Trafik Kanunu doğru cevabımız olarak çıkıyor. on altıncı sorumuz. Araba vapurunda park halindeki araçlar hasar görürse araçların hasarı kim tarafından karşılanır? A. Araç sürücüsü karşılar. B. Araçların sigortacısı karşılar. C. Araçların sürücüleri karşılar. D. Araba vapurunun sigortası karşılar. Şimdi bunlar park halinde. Yani e, araba vapuruna park etmişler. Orada hasar görürse e, suç kimindir? Araba, araba vapurundadır. Araba vapurunun sigortası karşılar. Ama bir başka soruda şöyle var. Diyor ki araba, araba vapurunda iki araç e, kaza yapıyor park ederken hasarı kim öder? O zaman araçların sigortacısı karşılar. Çünkü karşılıklı halde kaza yapıyorlar. Ama bunda park halindeler. E, oraya park etmişler. E, buradaki sorumluluk araba vapurunun sigortasındadır arkadaşlar. on yedinci sorumuz. Aşağıdaki sigortalardan hangisi zorunlu sigortadır? A. Kasko sigortası, B. Sağlık sigortası, C. Nakliyat emtia sigortası, D. Trafik sigortası.
Şimdi kasko sigortasını hepimiz biliyoruz. Ona aşinayız. E, nedir kasko sigortamız? Özel sigortadır. Sağlık sigortasını kendimiz yaptırırız. Nakliyat emtia. Emtia kıymetli maldır. S R C üç ve dörtlerde bunlar e, bu konu olarak e, sigortada özellikle e, anlatıyorum. Ama sigorta ortaktır. bir ve ikilerde de anlatıyorum da. Hani nakliyat olduğu için en çok S R C üçte dörtler böyle bu konuyla ilgileniyor gibi. Aslında ortaktır. E, bütün S R C'lere bu soru gelebilir. Ve trafik sigortası. Trafik sigortası zorunludur arkadaşlar. Trafik sigortasını yaptırmazsak tra- aracımız trafikten men edilir. Kasko sigortası ve nakliyat emtia sigortası özel sigortamızdır. Emtia kıymetli maldır. Kıymetli mallarımıza taşımacı olarak yaptırdığımız bir sigortadır dememiz gerekiyor. Burada doğru cevabımız D şıkkı trafik sigortasıdır. on sekizinci sorumuz. Tır mevzuatına göre aşağıdakilerden hangisi tır karnesi kapsamında taşınamaz? Şimdi tır karnesi kapsamında üç şeyi taşıyabiliyorum. Bira, şarap, ham tütün. Genelde tütün türevlerinden soru geliyor. İşte sigara, sigarillo, pro koyuyorlar ya da işlenmiş tütün koyuyorlar. Hayır, bunların hiçbiri taşınamaz. Sadece ham tütün taşınır. Ee, buraya da mesela işlenmiş tütünü koymuşlar. Ee, işlenmiş tütün asla taşınamaz. Bunlar taşınabilir ama işlenmiş tütün, tütün türevlerinden ham tütün haricinde ne varsa taşınamaz dememiz gerekiyor arkadaşlar. on sekizinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. on dokuzuncu sorumuz. Şoförlerin yirmi dört saat içerisinde on bir saatlik dinlenme süresi bölünmüş ise ne yapılır? Şimdi çalışma ve dinlenme süreleri ortaktır. Bütün S R C'lerin konusudur. Ben yirmi dört saat içerisinde dokuz saat çalışıyorum. Bunu dört buçuk dört buçuk bölüyorum. Arada kırk beş dakika mola vermek mecburiyetindeyim. on bir saatlikte dinlenme sürem var. E, A E T R'ye göre demiştim ki bu A E T R beni sevmiyor diğer videolarımda. Beni sevmediği için ne yapıyor? İki defa dokuz saatlik olan çalışma süremi on bir saate çıkartıyor haftada. Gene beni sevmiyor. iki ileri üç geri. Mehter takımı mantığıyla. Beni sevmediği için benim neyimi düşürüyor? Dinlenme süremi on bir saatten dokuz saate düşürüyor arkadaşlar. Ama şimdi on bir saatlik dinlenme sürem bölündü. O zaman ne yapıyor? Burada da diyor ki bir saat eklenerek on iki saate çıkartılabilir diyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Karayolu Taşıma Kanunu'na göre araçlarımızda bulundurmak zorunda olduğumuz belge aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk sorularda bunu işledik. Hatırlıyorsunuzdur. Aracımızda bulundurmak zorunda olduğumuz belge taşıt kartımızdır. Şimdi yetki belgesini çıkartıyoruz firma olarak. Yapacağımız işe dair hangi işi yapacaksak ona dair yetki belgesi çıkartıyoruz. Yetki belgesinin altında taşıtlarımızın niteliğini, sayısını liste halinde belirttiğimiz taşıt belgesini çıkartıyoruz. Diyoruz ki benim bu kadar, bu kadar, bu kadar öz malım var. Öz mal nedir? E, yetki belgesi sahibi firmanın e, bünyesinde kayıtlı olan taşıtlardır. Ben bu araçlarımı listeliyorum diyorum. Bu kadar, bu kadar öz malım var diyorum. Bu taşıt belgesidir. Taşıt belgesinin altına da taşıt kartı çıkartıyorum. Taşıt kartı nedir? Bizim kimlik kartımız neyse aracın kimlik kartı da taşıt kartıdır. Taşıt kartı yetki belgesinin altından çıktığı için yetki belgesi sahibinin ünvanı yazar. Yetki belgesinin altından çıktığı için yetki belgesinin başlangıç ve bitiş süreleri yazar. Aracın, taşıtın kimlik kartı olduğu için modeli, yılı, e, cinsi, plakası yazar. Peki taşıt kartında ne yazmaz derlerse şoförün adı soyadı ve aracın şasi numarası yazmaz demeniz gerekiyor. Çıkmış soru vardır. Gelme ihtimali de çok muhtemeldir. Ee, burada da aracınızda bulundurmak zorunda olduğunuz belge taşıt kartınızdır. E, aracınızda bulundurmazsanız idari para cezasıyla cezalandırılırsınız arkadaşlar. Doğru cevabımız taşıt kartıdır. E, yetki belgesi ve taşıt belgesini firmada ama taşıt kartını aracımızda bulundurmak zorundayız. Bu da ayrı bir sorudur. E, bunu da bilelim lütfen. Buradaki B şıkkı diyoruz. Evet, emojili sorumuz. Ne demek bu? E, emojili soruyu ben sor- soruyorum. Cevaplarını yorumlara bekliyorum. Psikoloji sorumuzdur. Gelmesi muhtemeldir, çıkmış bir sorudur. İnsanın ortaya çıkan ihtiyaçlarını karşılamak için harekete geçmesi anlamına gelen tanım aşağıdakilerden hangisidir? A. Uyarıcı, B. Motivasyon, C. Davranış, D. Dikkat. Şimdi ihtiyaçlarımı karşılamam gerekiyor. Harekete geçeceğim ama o gelmiyor bana. Hani o bir gelse, bir öyle olsam yapacağım o işi, ders çalışacağım ama o yok. O gelirse ders çalışacağım. Ya da işte bir iş yapmam gerekiyor ama eksik. O eksik. Ee, burada doğru cevaplarınızı yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, sürçülisan ettiysem affola diyorum. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza önermenizi, paylaşmanızı, e, abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. E, ne kadar çok abonemiz olursa, ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar kişinin sınavı geçmesini sağlarız. O kadar kişinin sınavı geçmesi demek, e, onların hayatlarından e, tekrar bir ayı çalmak, çalmamak demek daha doğrusu. Çünkü sınavı geçemezse bir ay tekrar çalışacak, e, bir ay e, para yatıracak tekrar, yapacağı işi yapamayacak, e, yapıyorsa da o yeterlilik belgesini almadığı için, S R C belgesini almadığı için ama işi de yapmak zorunda, e, trafik cezası yiyecek, para cezası yiyecek yeterlilik belgesi olmadığı için. O yüzden e, çevrenizdeki S R C belgesi alacaklara gönderirseniz, salı ve e, pardon çarşamba ve cuma günleri yirmi bir otuzda canlı yayınlarımız var. Canlı yayınlarımıza katılırsanız, aklınızdaki olan soruları ya da anlatmamızı istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız e, mutlaka dönüş yapacağız. Çok dikkate alıyoruz bunları. E, bunlara göre yol alıyoruz. Tekrar dediğim gibi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Kendinize iyi bakın. Sınavınızda başarılar diliyorum.